İyi şükür. Biraz güneş çıkmış tabii. Birazdan o da gider de. Kılıç mızrak. Kılıç mızrak. Evet, herkese selamün aleyküm arkadaşlar. Şimdi şimdi. Şimdi. Bak, bak, bak. Kim buraya gelecek? Bizim panterin kardeşi. Ben bizim Erdal'a vermiştim bakın. Şu an getiriyor onu. Onu bunlarla tanıştıracağız. Ve tabii ki Nisko'yla. Neredeyse Nisko'yla kardeş gibilerdi yani, beraber büyüdüler. Bak bak bak. Nisko gördü. Kılıç mızrak. Kılıç kim o? Şöyle kapatayım da. Tavuklar mavuklar dışarı çıkmasın. <laughs> Vay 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 vay. Ulan nasıl güzelleşmiş. Nasıl güzelleşmiş. Nasıl kilo almış. Vallahi süper olmuş. Aferin Muhammed. Ha böyle bakılır işte. Muhammed çok güzel bakmışsın. Ben bundan sonra bütün yavrularımın kulaklarını ben kendim alıyorum. Bakın bunun kulaklarını öyle bir yapmışız ki mükemmel olmuş. Gel gel önce seni Nisko'yla tanıştıralım. Yalnız Muhammed çok güzel olmuş ha. Vallahi bayağı kilo almış. Sen çağır onu gelsin. Nisko. Nisko kim o? Nisko kim o? Nisko. Nisko. Nisko, Nisko, Nisko. Şuna bak, şuna bak. Vallahi süper olmuş ya. Dur bakayım Nisko'yu bırakalım. Allah aşkına Nisko bakayım ne yapacak. Nisko, Nisko. Nisko. Bak bak bak. Dur Nisko. Ulan şey karışmasın Reyna. Gel. Gel gel gel. Reyna'dan uzaklaş. Nisko gel. Nisko beni gel. Ulan biraz karışmasın köpeği. Yok yok tamam tamam. Nisko. Nisko. Kapıyı kapat kapat çıkmasınlar.
<laughs> Nisko'ya bakın, Nisko'ya bakın. Tam Nisko kadar. Ben diyorum ya buyla Nisko böyle kardeş gibi büyüdüler. Yalnız Kara'nın yüz ifadesine bakar mısın ya? Kara çok değişik ya. Çok deli bir şey ya. Gel gel dışarı çıkalım. Sen aç. Kara'nın bakışları hiç hoşuma gitmedi. Gel gel. Nisko kim o? Nisko gitti vallahi. Nisko. <laughs> Nisko hiç karışmadı. Koş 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 koş. Nisko Nisko. Nisko gitti vallahi. Nisko değil. Diğerlerinin yanına. Çağır çağır onu gelsin. Getir getir Muhammed şu üçünü bir Nisko'nun yanına götüreyim. Şey. Bunları bunun yavrusunun yanına götüreyim. Hele bir çıkarsın oradan bakalım. Şimdi durun durun. Bak gel koş. Koşun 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 koş. Koşun bakayım koş. Koş Nisko koş Nisko. Koş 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 koş. Yavruyu görmeliler. Koş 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 koş. Gelmedi mi o da? O da onlarla oynuyor. Koş. Koş Nisko koş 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 koş. Bana çarpmayın. Koş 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 koş. Gel gel Muhammed gel gelsinler. Koş Nisko koş Nisko. Koş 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 koş. Koş kılıç. Koş kılıç. Koş kılıç. Nisko'ya bakın Nisko'ya bakın. Baba. Kılıca bakın hele kılıç. Ulan onun kadar olmuş kılıç. <laughs> Kılıç onlardan bir beden büyük olacak yani o kesin zaten. Yalnız gerçekten çok güzel olmuş yani bu süper olmuş. Yani kilo milo çok güzel gelişmiş. Diğeri nereye gitti Muhammed? Bizim mızrak. Yalnız o sanki biraz Nisko'dan boylu olmuş gibi ya. Aman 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 çarpmayın. Vallahi kılıç iyi oynuyor onlarla. <laughs> Tabii Nisko eğer kılıcı rahat bırakırsa. Yo, oyla Nisko tam aynı boydalar. Hem de tam aynı. Gel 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 bak.
Baba. Nisko biraz şey olunca hemen ciddiye alıyor. <laughs> Vallahi Kılıç iyi onlarla oynuyor. Nisko iyi. Gel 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 gel. Gel Kılıç gel. Diğeri nerede acaba ya? Durun bakalım ben bunlara biraz evet getireyim. Koş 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 Kılıç koş Kılıç. Kılıç koş Kılıç koş Kılıç koş. <laughs> O orada o, o biliyor orada et var. O işini biliyor. Yalnız Kılıç. <laughs> Ya onlar da neredeyse iki ay küçük yani. Bunlarla Kılıç'ın arasında çok büyük fark var. Dur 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 açayım açayım. Koş içeri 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 içeri. Ha siz ikiniz şöyle içeri geçin. Durun ben biraz et Nisko'yla o köpeğe vereyim. Baba Nisko'yu görüyor musunuz baba? Ver bana yemeği diyor. Gel gel. Gel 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 gel. Bak o da gel bak bak. Yok. Bir şey yapmıyor. Ha demek ki bu tok bakın. İşte tok yavru halinden belli olur bak. Aç olsaydı şimdi o da ağlıyordu. O da bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Hey Nisko'yu görüyor musunuz? Gel gel gel. Ben onun tasmasını da ben aldığım için ikisinin tasması aynı mor. Gel gel. Yalnız o hiç baksana hiç hiç ilgilenmedi yemekle. Abi zaten halinden belli baya besili baya güzel bakıyorlar. <laughs> Git al, git al oradan. Hey. Hey Nisko'yu görüyor musunuz? Nisko yaklaştırmıyor yalnız o da korkmuyor yani belli. Korkmuyor Nisko'dan. Yalnız yemekle böyle hiç yemeği şu an düşünmüyor o. Şu an gezmenin tozmanın derdinde. <laughs> Tamam. Bak bak bak. Vallahi o durmuyor bak. Tamam. Ay lan seni manyak seni. Bak Nisko karışmıyor. Nisko ona karışınca hemen karşılığını veriyor yani. Bak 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 bak. Vallahi çok güzel olmuş. Süper olmuş ya.
Hey ulan. Tamam Nisko. Tamam tamam tamam. Ulan yemek için kavga etmiyorlar. Aslında Nisko'nun ağzında et vardı. Hey Nisko'ya bakın siz. Tamam tamam. Vallahi Nisko var ya mükemmel kuyruk tutacak anlaşıldı. O biraz daha büyüsün. Yemek buradaydı. Zaten bitirmişti. O tam oradan geldi. Nisko buradan gitti. Çarpıştılar herhalde. Gel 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 gel. Vay sizi manyaklar vay. Evet arkadaşlar vallahi ben yavruyu çok beğendim. Çok güzel. Bizim Nisko demek ki. Nisko. Baba bak gelsin bu tarafa Nisko demek ki yani daha oradan diyor gelmesin. Nisko. <laughs> Gel. Bak o komut momut şu an bilmiyor. Komut anlamıyor. Nisko anlıyor, o, o alışmamış komutlara. Bak. Bak. Nisko onu ağırlıyor. Nisko'nun ağzında kemik var ya. Et var. Kuş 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 kuş. Amacı sadece oynamak bak. Gerçekten amacı sadece Nisko ile oynamak. Gel gel gel. Nisko'yu görüyor musunuz? Nisko ile direkt sadece kavga meyilli. Çünkü ağzında kemik var. Daha bitirmemiş. Bak şimdi gidecek. Tekrar bir tane alacak, tekrar gelecek. Bak görürsünüz. Ulan Nisko. Yani yavrunun yiyecekle hiçbir şey yok. Yani çünkü tok. Yani tok yavru böyle olur. Nisko gel gel, bu sefer de alıp aşağı gitme, gel gel. Nisko gel, Nisko gel, Nisko gel. Her birini bir, bir tarafa bırakmışsın Nisko, bunlar yazıktır Nisko. Nisko ya iyi. Bak gene aldı, gene gitti aşağı. Bu kim? Tamam Nisko, oo, tamam kalk Nisko. Nisko. Gel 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 baba, görüyor musunuz onları? Ben anladım da Nisko'nun ağzında kemik var. Bu oynamaya çalışıyor. Nisko tutmaya çalışınca da karşılık veriyor. Gel gel gel. Gel gel seni manyak Nisko seni. Bak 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 görüyor musun? Bak hala oynamaya çalışıyor bak. Nisko ona karışıyor. Normalde karışmıyor. Ama Nisko karışınca da o da hemen tepkisini veriyor yani. Gel gel gel. Yalnız var ya biraz daha büyüsün o. Böyle yani üç dört ay sonra onun kulakları var ya efsane olacak. Gel gel gel.
O da panter de gerçekten birbirine zaten çok benziyorlardı. Panter o biraz daha manyaktı. Sanki biraz daha uzundu bu. Enine göre kısa, bizim kuyruksuz. Hey. Baba Nisko hemen geliyor. Hemen olay mahalline geliyor. Hayırdır sen diyor baba. <laughs> Helal Nisko. Baba. Bak bak bir yani böyle bizim büyük köpeklerden bir tanesi açık olsun. Yani Nisko onlardan destek alıp buna saldırır yani. Öyle yani. Gel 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 gel. Gel çıkalım. Koş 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 koş. Bak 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 bak. O oynamaya çalışıyor, Nisko onu, <laughs> onu tutmaya çalışıyor baba. Lan Nisko ondan büyükmüş meğer ya. Ha, et kalmadı, yeni geldin yedin he. Sabahtan beri niye gelmiyordun? <laughs> Nisko. Ya siz bakmayın Nisko böyle şu an tüylü böyle çirkin gözüküyor. Yemin ediyorum. üç ay sonra var ya Nisko eğer ki bu, bu çiftliğin en yakışıklı köpeği olmasa ben de bir şey bilmiyorum. Yavrular üç ile altı aylık arası, hatta yedi. O arada çok çirkin oluyorlar. Ama ondan sonra gerçek görüntüleri ortaya çıkıyor. Bak bak vallahi Nisko'ya bak. Nisko iyice şey oldu artık. Buna gıcık kaptı. Bak kılıç da ona havlıyor. Bak kılıcı görüyor musunuz? Vallahi kılıç ona havlıyor. Yani demek öyle Nisko kavga ederse. Bak <laughs> kılıç dışarıda olursa kılıç da Nisko'ya yardım eder. Ne oldu? Ne oldu? Ee, kılıç. Kim o? Gel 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 gel. Bak orada bizim. Bak bak görüyor musun? Kılıcı görüyor musunuz? Vay seni manyak vay. Vay seni kılıç o seni. Bunu arada bir bizimkilerin yanına getirmek lazım. Bak hemen hemen şey yapıyor hemen.
Gel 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 gel. Gel sizle böyle yavaş yavaş bir yukarıya doğru gidelim. Yapma! Nisko! Yapma! Gel buraya! Bunu işte bu şekilde çok kötü. İkisi de tavuk kovalar, durun ben yetişeyim. Vallahi tavuk tutacaklar bunlar. Hey, ikisine bakın. Manyaklar. Tavuğu nasıl kovaladılar. Ama işte bu durumlarda böyle hani burnuna vurun. Ben ikisini de burnuna vurdum, en azından anlasınlar yani. Tavuğa karışmasınlar. Gel. Gel gel gel. Gel, siz bir sıkıntı çıkaracaksınız belli. Manyaklar hemen nasıl ekip oluyorlar. <laughs> Bak şimdi onları ayırdık, Nisko'yu yerine koydum. Ayrılmak istemiyor buradan. Burayı sevdi. Durun ben onu bir kovayım gitsin Muhammed'le birlikte. Böyle alışsın yani. Sahibinin peşinden gitmeyi öğrensin. Evet. Gitti. O manyak çok cesur. Yani çok cesur. Nasıl biliyor musunuz? Mesela bir köpek onu tuttu mu kalkıp çok çabuk karşılık veriyor. O yüzden o köpek büyüyünce çok cesur olacak. Her halinden belli. Hemen karşılık veriyor. Bizim bu tavuk nereye gidiyor? E tabi ödü koptu. Nisko'yla o yavru kovalayınca o Allah köpek var ya arkadaşlar. Allah köpek bizim kanalımızda sürekli yukarıda çektiğim Allah köpek. O zehirlenmişti, ölmüştü. Ben de onlara bu yavruyu verdim. Çünkü onların da koyunları var. Ya git. Güzel bir köpek. Yani isteyen alıyor demek istedim arkadaşlar. Yani bedavacılar benden uzak dursun. Böyle bir köpeği üretmek de kolay değil. O da var yani, bazen arkadaşlarımız diyor sen niye onlara, niye o çobana, niye buna, niye şuna vermiyorsun falan diyorlar ya, işte bu yüzden. Çoğu insan bedavacı. Adamın evinin önünde belki iki yüz tane koyunu var. Yani bir koyuna kıyamıyor.
Yani böyle kaliteli, güzel dört dörtlük yavrular yetiştirmek kolay değil. Yani buna yıllarınız gidiyor ya, düşünün yani yıllarınız gidiyor. Zaten iğne ilaç deseniz onlar öyle ateş pahası olmuş. Vallahi bir tane iğne altı yüz yedi yüz lira ya. Yani gel de bu kadar emek ver, harca, bedava ver. E ne anladım bu işten? Bu köpeklerin bakımı nasıl olacak sanıyorsunuz? Yani bu kadar köpek ne yiyecek? Bu kadar köpeğin masrafı nasıl olacak? Yani ben çoğu zaman yavruları mama karşılığı veriyorum. Diyor mama gönderin, mama alın. Vay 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 vay. Şu manyaklara bakın hele vay. Periz periz. Periz periz. İyi, bizim köpeklerden yavrulara karışan yok. Periz periz. Hop. Senin şansına iki gündür hava kötü yani, rüzgarlı arkadaşlar. Şu an mesela evin yanındayız. Bahçe var, duvar var, ev var. Rüzgarı bir şekilde kesiyor. Hani şu an şu aşağı gitsem dümdüz arazi. Full rüzgarlı. Yani insan video izlemek istemez vallahi. Yani bayağı rüzgar var. Hay Nisko vay. Vay Nisko vay. Sinirlenince nasıl kendini dikiyor, kuyruğunu dikiyor var ya, bu, bu çok güzel bir kuyruk saracak bak görürsünüz. Nisko var ya, Nisko. Ya çok değil, üç dört ay sonra gerçekten kimse Nisko'yu tanımayacak. O derece güzel olacak Nisko. Ben onu zaten şey yapacağım, böyle bir ara bir gözden kaybettireceğim yani. Böyle bir ay görmeyin. Bakalım Nisko nasıl olmuş. Kılıcı görüyor musunuz şimdiden nasıl yabancı köpeklere karşı havlıyor. Ay seni manyak vay. Evet. Arada bir bu yavruyu çiftliğe getirtmek lazım. Bizim köpeklere alıştırmak lazım. Yoksa büyüyünce o da ağlak köpek gibi bizimkilerle sürekli kavga edecek. Ki zaten şu an halinden belli. O büyüyünce çok yaman bir köpek olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.